Tanıştırayım Ahmet. Gerçi siz daha önce tanıştınız. Hatırladın mı?
Hatırladım. Hatırlamaz mıyım?
Allah senden razı olsun abi.
Dur, ne yapıyorsun?
Sen çok büyük bir adammışsın abi.
Dur Ahmet, dur.
Allah razı olsun abi.
Ben üzerime düşeni yaptım Ahmet.
Senin yaptığın büyüklüğü babam yapmadı bana Selim abi.
Ahmet'in tedavisi sürüyor. Doktorlarıyla konuştum. Tedaviye çok uyumlu olduğunu söylediler.
Güzel. Aferin Ahmet. Bir işte çalışmak istersin değil mi?
Çalışmaz mıyım? Canla başla.
Seni çok seveceğim bir adamın yanına yerleştireceğim ama onu üzersen beni de üzmüş olursun Ahmet. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Beni reddetmediğin için teşekkür ederim.
Niye böyle bir şey yapayım ki? Ben senin üzülmeni istemiyorum Demir. Hiçbir zaman da istemedim biliyorsun.
Sen sadece kendini kandırıyorsun. Bana hala aşık olduğunu kendine bile itiraf edemiyorsun. Bu da seni kızdırıyor. Benden kurtulabilmek için de Selim'i kullanıyorsun.
Bunun canını nasıl acıttığını biliyorum. Ama sen inanana kadar tekrar tekrar söyleyeceğim. Ben Selim'i seviyorum, ona aşığım. Niye inanmıyorsun?
Sana inanmıyorum. Şu kadarcık bile inanmıyorum.
Bana evlenme teklif etti Demir. Evet, bana evlenme teklif etti. Hem de içinde bulunduğu zor bir durumdan kurtulmak için değil. Beni sevdiği için. Bundan sonraki hayatında benimle devam etmek istediği için. Ben de evet demeyi düşünüyorum. Tamam mı? Anladın mı şimdi?